Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası otuz bir Mart iki bin yirmi tarihinde yayımladığı bir basın duyurusu ile koronavirüs salgınının küresel çapta yarattığı belirsizliğin Türkiye ekonomisi üstündeki olumsuz etkilerinin sınırlandırılması amacıyla altmış milyar liraya kadar T L olarak ihracat döviz ve döviz kazandırıcı hizmetler reeskont kredisi kullandıracağını kamuoyu ile paylaşmıştı. Öte yandan beş Haziran iki bin yirmi tarihinde yayımladığı yeni bir basın duyurusu ile de arada geçen dönemde işletme sermayesine yönelik kredi ihtiyacının bankacılık sistemine etkin bir şekilde karşılandığını, ancak yatırım kredisi talebinin karşılanamadığından bahisle T L cinsi reeskont kredileri için tahsis edilen yirmi milyar liranın ülkemiz açısından kritik önemde olan selektif sektörlerdeki yatırımların desteklenmesi amacıyla daha verimli şekilde yatırım taahhütlü avans kredisi olarak kullanılmasına karar verdiğini kamuoyuna duyurmuştur. Söz konusu kredinin detaylarına baktığımızda kamuoyuyla paylaşılan bilgiler şunlar. Faiz oranı bir haftalık Merkez Bankası fonlama ma- maliyeti olan bir haftalık repodan faizinden yüzde bir buçuk puan daha aşağı, yani yüzde altı nokta yetmiş beş oranı üzerinden verilecek. KOBİ'lere yirmi beş milyon T L, diğer şirketlere elli milyon T L, en fazla büyük şirketlere de dört yüz milyon T L olmak üzere on yıl vadeli kredi kullandırılacak. Ve bu kredi kullandırılırken de kamu bankaları ve Kalkınma Bankası ve diğer ticari bankalarda öyle anlaşılıyor, aracılık yapacaklar. Merkez Bankası'nın bu açıklaması üzerine söz konusu kararın hem olası ekonomik sonuçları hem de yürürlükteki Merkez Bankası Kanunu çerçevesinde yasal, yasal olup olmadığı hususunda bir tartışma başladı. Bunu hepimiz biliyoruz ve aşağı yukarı on gündür de bunu takip ediyoruz neredeyse. Bu basın toplantısının amacı bu tartışmayı İyi Parti penceresinden değerlendirmeye yöneliktir. Meseleye yasal yönden bakıldığında görülen şudur. Açık piyasa işlemlerini düzenleyen elli ikinci madde, açık piyasa işlemleri yalnızca para politikası amaçları için yürütülür ve hazineye, kamu kurum ve kuruluşlarına kendi amacı, kredi amacıyla açılamaz.
hükmünü amirdir. Altını çizerek söylemek gerekirse, açık piyasa işlemleri yoluyla gerek kamunun gerekse diğer kurum ve kuruluşların uzun vadeli kredilendirilmesi kesinlikle mümkün değildir. Öte yandan Merkez Bankası'nın yapamayacağı işleri düzenleyen elli altıncı maddesinde şöyle deniliyor. Banka hazine ile kamu kurum ve kuruluşlarına avans veremez, kredi açamaz. Hazine ile kamu kurum ve kuruluşlarının ihraç ettiği borçlanma araçlarını birincil piyasadan satın alamaz. Banka bu konuda yetki verilen işlemler dışında avans veremez, kredi açamaz, vereceği avans ve açacağı kredi teminatsız veya karşılıksız olamaz. Her ne şekilde olursa olsun kefil olamaz ve doğrudan kendisi ile ilgili işlemler dışında teminat veremez hükmünü amirdir. Yani devletle Türkiye Cumhuriyeti Hazine ile Merkez Bankası'nın ilişkisini düzenleyen bu madde birincil piyasadan Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin fonlanmasına izin vermiyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile hazine arasındaki ilişkiyi düzenleyen, biraz önce de söyledim, bu maddede ben bir sorun görmüyorum. Peki sorun nedir? Nerededir? Sorun madde metninde geçen banka bu kanunla yetki verilen işlemler dışında avans veremez, kredi açamaz hükmünü düzenleyen kırk beşinci madde ile ilgilidir. kırk beşinci maddedeki düzenleme budur. Yani diyor ki banka bu kanunla yetki verilen işlemler dışındaki bu kırk beşinci maddede verilmiştir. Avans veremez, kredi açamaz. Önce kırk beşinci maddeye bir bakalım. Düzenleme mevcut haliyle, yürürlükteki haliyle şu şekildedir. Banka muteber saydığı askeri iki imzayı taşımak şartıyla kredi belirleyeceği, kendi belirleyeceği esaslar dahilinde bankalar tarafından verilecek ticari senet ve vesikaları reiskonta kabul edebilir. Reiskonta kabul edilecek ticari senet türleri ve diğer tüm hususlar bankaca belirlenir. Yani bankanın yetkisinde, yönetiminin yetkisinde. Bu madde gereğince verilecek olan kredilerin en yüksek sınırı ve kredi türlerine göre limitleri para politikası ilkeleri göz önünde tutulmak suretiyle bankaca belirlenir. Banka reiskonta kabul edebileceği senetler karşılığında avans da verebilir.
Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beş Haziran tarihli duyurusunda on yıl vadeli yatırım taahhütlü avans kredisinin yasallığı bu maddedeki düzenleme çerçevesinde değerlendirilmelidir. Değerlendirdiğimizde de şunu görüyoruz. Bir, bu tarihsel biraz geriden aldım çünkü anlaşılması gerekiyor. Şu anda kamuoyunda tartışılan mesele bunun yasal olmadığı. O, o nedenle bir tarihi perspektif vermek istedim. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz yetmiş tarih ve on üç bin dört yüz dokuz sayılı resmi gazetede yayımlanan bin iki yüz on bir sayılı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Kanunu'nun ilk halinde bankanın yapacağı işlemler başlıklı beşinci kısmının birinci bölümünün kırk beş ile kırk dokuzuncu maddelerinde kredi müesseseleriyle işlemlere yer verilmişti. Kanunun kırk beşinci maddesinde senet ve vesikaların reiskonta ve avansa kabulü, kırk altıncı maddesinde orta vadeli reiskonto avans işlemleri, kırk yedinci maddede reiskonto veya avansa kabul edilecek senetlerin en yüksek tutarı, kırk sekizinci maddesinde tahvil, tahvil karşılığı avans, kırk dokuzuncu maddesinde ise merkez ve şubeler iskonto komiteleri düzenlenmişti. bin iki yüz on bir sayılı kanunun mülga kırk beşinci maddesinin ilk halinde özetle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın askeri üç imzayı taşımak ve vadelerine en çok yüz yirmi gün kalmış olmak şartıyla bankalarında tevdi edilecek ticari senet ve vesikaları iskantoya kabul edebileceği, sanayi ve maden işleriyle uğraşan gerçek ve tüzel kişilerin bir banka tarafından ibraz edilecek ticari senetleriyle küçük sanat erbabı, esnaf ve esnaf teşekküllerinin kredi ihtiyaçlarını karşılamakla kanunla görevlendirilmiş bulunan bankalar tarafından tevdi olunacak senetlerin vadelerinin bitimine en çok dokuz ay kalmış olmak şartıyla reiskonta kabul edilebileceği. Vadesi dokuz ayı aşmayan tarım senetleri de ticari senetler gibi reiskonta kabul edilebileceği, reiskonta kabul edilebileceği senetler karşılığında avans da verebileceği düzenlenmişti. Bu bin dokuz yüz yetmiş tarihli bankada yasadaki düzenleme. Orta vadeli reiskonto avans işlemleri başlıklı kırk altıncı maddesinde ise bankanın banka meclisinde tespit edilebilecek esas ve şartlar dahilinde bankalar tarafından tevdi edilecek vadelerine en çok beş yıl kalmış olan senetleri reiskonta kabul edebilir veya mukabilinde avans verebileceği hükme yer verilmişti. altı Aralık bin dokuz yüz seksen dört tarihli ve üç bin doksan sekiz sayılı kanunda maddede geçen beş yıl ibaresi sekiz yıla çıkarılmış, sekiz yıl olarak değiştirilmiş ve limit getiren ikinci fıkra yürürlükten kaldırılmıştı.
beş Mayıs iki bin bir tarihli ve yirmi dört bin üç yüz doksan üç sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren dört bin altı yüz elli bir sayılı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun ki şu anda yürürlükte olan yasanın omurgasını bu teşkil ediyor ile kırk beşinci madde değiştirilmiş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz ve kırk dokuzuncu maddeler yürürlükten kaldırılmıştır. Değişiklikle kırk beşinci madde, banka muteber saydığı asgari üç imzayı taşımak ve vadelerinde en çok yüz yirmi gün kalmış olmak şartıyla ve kendi belirleyeceği esaslar dahilinde bankalar tarafından verilecek ticari senet ve vesikaları reeskonta kabul edebilir. Reeskonta kabul edilecek ticari senet türleri ve diğer koşullar bankaca belirlenir. Bu madde gereğince verilecek kredilerin en yüksek sınırı ve kredi türlerine göre limitleri para politikası ilkeleri göz önünde tutulmak suretiyle bankaca belirlenir. Banka reiskonta kabul edeceği senetler karşılığında avans da verebilir biçiminde bir düzenleme vardı. Şu andaki düzenleme de bu. Dolayısıyla reiskonto avans işlemleri yüz yirmi gün ile sınırlanmış ancak konu kısıtı kaldırılmış ve diğer hususlarda banka meclisine yetki verilmiştir. Yani şu anda gerek konu itibariyle gerekse süre itibariyle yapılabilecek işlemler tamamen bankanın yönetimine bırakılmış durumda. Banka meclisi toplandığında bir karar aldığında farklı bir uygulamaya gidebilir. Daha sonra iki Ağustos iki bin on üç tarih ve yirmi sekiz bin yedi yüz yirmi altı sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren altı bin dört yüz doksan beş sayılı bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanunun onuncu maddesinde kırk beşinci madde yeniden gözden geçirilmiş ve burada yüz yirmi gün ibaresi kaldırılmıştır. Son olarak kırk beşinci maddenin birinci fıkrası yedi Eylül iki bin on altı tarihli ve yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi dört sayılı resmi gazetede yayımlanan, yayımlanarak yürürlüğe giren altı bin yedi yüz kırk beş sayılı yatırımların proje bazında desteklenmesi ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanunun on üçüncü maddesi de değiştirilerek banka muteber saydığı asgari iki imzayı taşımak şartıyla kendi belirleyeceği esaslar dahilinde bankalar tarafından verilecek ticari senet ve vesikaları reiskonta kabul edebilir.
Reeskonta kabul edilecek ticari senet türleri ve diğer tüm hususlar bankaca tespit edilir. Bu madde gereğince verilecek kredilerin en yüksek sınırı, sınırı ve kredi türlerine göre limitleri para politikası ilkeleri göz önünde tutulmak suretiyle bankaca belirlenir biçiminde yürürlükte bulunan son halini almıştır. Maddenin gerekçesinde ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın temel amacı olan fiyat istikrarını sağlamada kullanabileceği para politikası araçlarından olan reiskonto avans işlemlerinde para politikası ilkeleri göz önünde bulundurularak günün koşul ve gereklerine göre işlem yapılabilmesini sağlamak amacıyla bankaya asgari iki imza taşımak koşuluyla reiskonta ve avansa kabul edilecek ticari senet ve vesikaların türlerinin ve uygulama ilgili diğer tüm hususların düzenleme yetkisi tanınmıştır bu madde ile. Sonuç olarak bin iki yüz on bir sayılı kanunun kaldırılan mülga kırk altıncı maddesinin yürürlükten kaldırıldığı dönemde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda yapılacak reiskonto avans işlemleri yüz yirmi günlük süre ile sınırlanmışken altı bin dört yüz doksan beş sayılı kanun ile bu süre sınırı ortadan kaldırılmış ve altı bin yedi yüz kırk beş sayılı kanun ile para politikası ilkeleri göz önünde bulundurularak günün koşul ve gereklerine göre işlem yapılabilmesini sağlamak amacıyla Merkez Bankası'nın asgari iki imza taşımak koşuluyla iskonto ve avans kabul edi-, iskontoya ve avansa kabul edilecek ticari senet ve vesikaların türlerini ve uygulama ilgili diğer tüm hususları düzenleme yetkisi tanınmıştır. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beş Haziran tarihinde kamuoyuyla paylaştığı duyuruda ortaya koyduğu yirmi milyar T L tutarında reel sektörü kredilendirecek olan düzenleme bu çerçevede Merkez Bankası yasasına ters değildir. Kısaca özetlemek gerekirse, tekrar ediyorum, finansal sistemin geneline kısa vadeli likidite sağlamak, yatırımlar ile tasarruflar arasındaki aracılık faaliyetlerinin finansal sisteme bırakmak, bu şekilde hem tasarruf sahibini korumak hem de ekonomik kaynakları verimli olarak tahsisini sağlamak amacı, sağlamak amacına yönelik modern merkez bankacılığına uymayan söz konusu yatırım kredisinin uygulamaya konması yürürlükteki kırk beşinci madde uyarınca maalesef mümkündür.
Yani atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Yani bunun bir ekonomik veçesi var. Ekonomik veçesi konusunda yapılan tüm eleştirilere katılıyorum. Ama hukuki olarak bu Merkez Bankası'nın mevcut yürürlükteki yasasına uygundur tezi bu çerçevede şey değil, geçerli değil. Maalesef, maalesef yapılan düzenleme ile böyle bir yetki alınmış ve bu yetki de dediğim gibi bence düzelt, ileride daha fazla sorunlara aşmaması için düze, yol açmaması için düzel, düzeltilmesi gereken bir husus diye düşünüyorum. Günümüz merkez bankacılığı ile çelişen popülist yönetimler elinde geçmişte başta yüksek enflasyon olmak üzere birçok ekonomik soruna neden olan ve gelecekte, gelecekte de neden olabilecek reel sektörün doğrudan Merkez Bankası eliyle uzun vadeli kredilendirilmesinin bir istisnası olabilir mi? Ben şu anda İyi Parti mensubu olarak bu soruyu soruyorum ve diyorum ki olursa yapılabilir mi? Biz İyi Parti olarak bu sorunların sorulmasını ve tartışılmasını istiyoruz. Gerekçemi de biraz sonra söyleyeceğim. Ekonominin potansiyel büyüme hızını korumak ve uzun vadede artırmak için sabit sermaye yatırımlarının artırılması ve hızlandırılması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Yine biliyoruz ki iki bin on sekizin son çeyreğinden bu yana sabit sermaye oluşumu hep ekside oldu. Sabit sermaye eksi rakamlarda. Hatta iki bin on dokuzun zannedersem üçüncü çeyreğinde eksi yirmi ikilere kadar düştü. Yönetim uzun vadede bunun sürdürülemeyeceğinin farkına vardı ki diye düşünüyorum. Yatırım taahhütlü avans kredisi gibi uygulamalara yöneliyor. Ancak bu arada şunu da söylemek isterim ki yatırımların canlandırılmasının esas nedeni, canlandırılamamasının esas nedeni kaynak kıtlığı değil, güven eksikliğidir. Biz İyi Parti olarak yönetimin uygulamaya koymayı düşündüğü yatırım taahhütlü avans kredisinin iyi düşünülmemiş, ucu açık, her yöne çekilebilecek olması nedeniyle faydadan ziyade birçok ekonomik ve sosyal sorunlara neden olacağını düşünüyoruz. Selektif olunacak denilmekle birlikte nokta tarifi yok. Çok değişken var, hepsini kontrol etmek kolay değil. Dikkat dağılabilir, hepsini yapacağız derken hiçbiri yapılamaz hale gelebilir. İyi Parti olarak önümüzde yapılacak ilk genel seçimin seçim beyannamemize büyüme ve cari açık ödenleşmesini azaltacak, nihai yüksek katma değeri, değerli ürün üretimine girdi olan aramalı ve ham madde üretiminde başlangıç ve bitiş tarihleri kesin olarak belirlenmiş, mukayeseli üstünlüğümüz olan veya olabilecek üçü beşi geçmeyen nokta projeye Merkez Bankası'ndan yatırım destek penceresi açmak gibi bir niyetimizi seçim beyannamesine koymayı düşündüğümüzü sizinle paylaşmak istiyorum ve bu konuyu kamuoyu nezdinde de tartışmaya açıyorum. Çünkü Bizim şu andaki büyüme modelimizin üzerindeki en büyük kısıt, üretim modelimizin aramalı, ham madde ve makine teçhizat yönünden ithalata bağımlı olması. Toplam ithalatı, ithalatımızın yüzde doksana yakın kısmı aramalı ve ham madde. Dolayısıyla biz geçmişte ithalatın belini kırdık dediğimizde aslında beli kırılan ithalat değil, hep büyümenin belini kırdık. İş üretemedik, aş üretemedik, istihdam yaratamadık. Dolayısıyla şu anda hükümetin tedbir, dört başı düşünülmemiş, önü, arkası, başlangıcı, sonucu ne olacağı düşünülmeden ortaya konulan bu tür harcamaların yerine biz paydaşlarla bir araya gelip şu anda katma değeri çok yüksek, büyümenin ana motoru olan, ihtiyaç duyulan aramalı ve ham maddeyi üretecek ve bunun için yerli üretimi destekleyecek ve dolayısıyla da dış ticaret açığını, cari açığı azaltacak bir üretim modeline dönmek üzere Merkez Bankası'ndan böyle bir kaynağın kullanılabileceği üzerinde düşünmek ve tartışmak istiyoruz. Ve böylece de her üründe olmamakla birlikte belli ürünlerdeki onlarda da mukayeseli üstünlüğümüz var ise onları yerli üretimle nasıl hayata geçirebilirin yollarını aramayı düşünüyoruz. Ve bunun için de dediğim gibi seçim beyannamemize böyle bir vaadi, taahhüdü koymayı düşünüyoruz. Bu konu son derece nazik bir konu. Biraz konuşmamın başında da söylediğim gibi bu hususta hükümetin şu anda uygulamaya koyduğu planla, programla ilgili olarak yapılan eleştirilerin ekonomik yönden sonuç vermeyeceği ve dolayısıyla daha büyük sorunlara sebep olabileceği tezine katılıyoruz. Ancak bunun Merkez Bankası'nın şu andaki mevcut kırk beşinci madde düzenlemesine uygun mudur değil mi maalesef Merkez Bankası bu yetkiyi almış ve dolayısıyla her şey şu anda Banka Meclisi'nin elinde. Burada yapılması gereken şey bu yasayı tekrar bizi iki bin bir krizine götüren yolda yaptığımız yanlışları tekrar ettirmemek, et, etmemek üzere iki bin bir krizinde sonra or-, Nisan ayında yapılan düzenleme ile kaldırılan kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuzuncu maddelerdeki düzenlemelerin tekrar gözden geçirilmesi ve dolayısıyla Merkez Bankası Banka Meclisi'ne verilen bu verilen şu andaki yetkinin tekrar kontrol ve denetim altına alınması gerektiğini düşünüyoruz. Ve sonuç olarak bir kere daha tekrar ediyorum. Biz sadece Üçü beşi geçmeyen, başı, sonu, başlangıcı kiminle, nerede, ne zaman, hangi metotla, yöntemle cari açığı ve dış ticareti açığını azaltacak ara mal ve ham madde üretimini yapabileceğimiz noktada eğer kısıt mali kaynak bulunmamasından geliyorsa Merkez Bankası'nın bu noktada ülke ekonomisine katkı sağlamak üzere pencere açmasını düşünüyoruz. Ama bu dediğim gibi son derece riskli. Bunu elden çıkarırsanız, popülist bir yönetime yönelirseniz bütün var olan kazançlarınızı da kaybedebilirsiniz. Biz böyle bir sorumluluk duygusu ve şeffaflık ve hesap verirlik duygusu içerisinde ülke ekonomisinin, ülkemizin ve insanımızın çıkarı için böyle bir yönü, yöntemi milletimize taahhüt ediyoruz ve bunu seçim beyannamemize koymayı düşünüyoruz ve bunu da kamuoyunun tartışmasına sunuyoruz. Sorusu olan arkadaşımız varsa soruları alabilirim. Buyurun.
Hukuki anlamda çok açıklayıcı bilgiler verdiniz. Ancak ben şunu merak ediyorum. Merkez Bankası'nın bugünkü yaptığı açıklamadan sonra piyasanın o fonlanmasıyla beraber e, burada duyduğunuz kaygı tam olarak nedir? Yani e, aslında e, arzu edilmeyen, yararlı olmayan sektörlere ya da kişilere kaynak gidebileceği mi? Yoksa e, hukuk dışına çıkacak bir takım uygulamalara mı meydan verilebilecek? Tam olarak neden kaygı?
Yani şu anda hukuki altyapısı oluşturulmuş vaziyette. Orada bir problem yok. Bizim endişemiz ekonomik olarak merkez bankaları bu haliyle kaynak tahsisi yapamaz, yapmamalı. Bizi iki bin bir krizine götüren yolda yaptığımız yanlışlardan ders çıkararak biz Merkez Bankası Kanunu'nda bu tür konuları düzenleyen ve yanlışlara, ekonominin çıkmaza girmesine sebep olan bu tür uygulamaları yürürlükten kaldırdık. Ama görünen o ki iki bin on üç yılında yapılan değişiklikle birlikte bu tür iki bin bir öncesinde yapılan ve yanlış olduğu görülen bu tecrübe, düzenlemelerin bir kısmı tekrar uygulamaya konulmuş ve şu anda her şey tamamen Türkiye Cumhuriyet Banka Meclisi yönetiminin elinde. Onlar bir düzenleme yaparak bu krediyi istedikleri şekilde kullanabilirler. Şimdi burada seçici olmak lazım. Dediğim gibi üretimin her türlüsü makbuldür, kabuldür ve teşvik edilmelidir. Ama bir Merkez Bankası kaynağıyla meşrubat sanayi desteklenmemeli. Bir Merkez Bankası kaynağıyla efendim tekstilde çorap üretimi desteklenmeli. Çorap üretimi kötü bir şey değil. Bütün bunlar iyi güzel şeyler. Hepsi üretime katkı sağlıyor. Ama bizim burada ihtiyaç duyduğumuz şey katma değeri yüksek, Ekonomik büyüme üzerinde cari açık ve dış ticaret açığı yönünden kısıt yaratan, çok kullandığımız, hiç üretmediğimiz veya az ürettiğimiz ara malı ve ham maddeyi üretecek usul ve yöntemleri bulup kısa sürede üç yıllık, beş yıllık bir perspektifte pencereyi açıp kredi verip bu yatırımı yaptırıp üretime geçip ondan sonra pencereyi kapatmaktır. Eğer kapatmazsanız her önüne gelene bunu verir, işi çığırından çıkarırsanız ki bu şu andaki uygulama böyle olacaktır, iş çığırından çıkacaktır ve dolayısıyla burada olur olmaz şirketler kurtarılacaktır. Ekonomiye uzun vadede sorun yaratacaktır, bir katkısı olmayacaktır. Endişemiz budur.
Efendim, e, bu konunun dışında ben de şunu sormak istiyorum. TÜİK'te biliyorsunuz bir görev değişimi sürekli oluyor. E, daha önce başkan görevden alınmıştı. Şimdi de on tane bölge müdürü görevden alındı Cumhurbaşkanı kararıyla. Bir taraftan da biliyorsunuz veriler doğru mu, güvenilir mi tartışması devam ediyor. Hem görevden almalara ilişkin hem de verilere ilişkin e, duyulan güven açısından yorumunuz ne olur?
Evet. Arkadaşlar, veri üretimi bir ülkenin namusudur. Önümüzdeki yıllarda biz nasıl bizden önceki nesillerin, yönetimlerin ürettiği rakamlar üzerinden modellemeler yapıp o modellemeler üzerinden alacağımız kararların yönü ve etkinliği konusunda bir fikir sahibi olmaya çalışıyor isek, bizden sonra gelen nesiller de bizim bu dönemde ürettiğimiz verileri kullanacaklar ve bu veriler üzerinden modellemeler yapacaklar ve yönetimde ekonomik kararlar alırken buradan o, o çıkan çıktılar üzerinden hareket edecekler. Dolayısıyla ürettiğiniz veriler ne kadar doğru, düzgün, sağlam olursa ileride yapılacak olan modellemeler ve oradan çıkarılacak sonuçlar da o kadar doğru olacaktır. Dolayısıyla sorunuzun cevabı şu, bugün gelinen nokta itibariyle maalesef Türkiye'de üretilen veriler konusunda çok büyük endişeler var, şüpheler var. Bir an için bunların hepsinin yanlış olduğunu, yani bütün üretilen rakamların dünyada şu anda veri üretiminde ülkeler tarafından kullanılan standart metodoloji ve yöntemlerle üretildiğini ve dolayısıyla onlar ne kısıta tabi, Türkiye'deki üretilen verilerin de aynı kısıta tabi olduğunu varsaysak ve dolayısıyla güvenilir olduğunu düşünsek bile ortada bir yanlış algı var. Kamu otoritesi ne yapıp yapıp bu algıyı düzeltmek zorunda kaldı ki ben de şahsen bu verilerin çok güvenilir olduğu konusunda şüphelerim var. Ben de güvenmiyorum ve itimat etmiyorum.